Oosterwolde'ye. Oosterwolde bir vücut çalımı attı. Tekrar Skriniar'a, sağ çizgiye Semedo geldi. Orada baktı kapalı orası, riske girmedi. Döndü kalecisine. Ederson şu ana kadar bir kurtarışı var maçta. Brezilyalı file bekçimiz yine yerden merkeze oynamak istedi. Bu biraz kısa kaldı. Yine top kaybı. Ladra çok rahat sıyrıldı.
Kolay
İsmail pozisyonunu kaybettik şimdi. Bir vuruş korner. Yine korner. Yani 5. kornerlerini kazandılar ve iki pasta kalemize iniyorlar. Ve maalesef top bizde hiç kalmıyor. Yani Ederson da burada topu istediği yere gönderemedi. İlk başlarda biraz isabetle uzun toplarla topa sahip olmaya çalışıyorduk. Ama işte ayağa pas yapıyoruz, baskı geliyor. Uzun top oynuyoruz. Topu indirdiğimiz yerde maalesef çoğalamıyoruz. Böyle olunca da hiç üretkenlik sergileyemedik. Sağ kanattan bir korner gelecek. Ceza sahası yine çok kalabalık. 6 kişi geldiler. Orta Suare'den en arkaya, savunmadan sekti. Boşta kalır mı? Bir kontratak şansı. Top oyunda kalsa çok iyi olurdu ama pas maalesef oyun alanının dışına gidiyor. Çabuk taç kullandılar. Ladra döndü geriye savunmasına. Yani topun kontrolü Pilsen'de şu ana kadar, yani pas sayısında da toplu oynama yüzdesinde de bizim çok önümüzdeler. Yani o pas trafiğinde maalesef hiç etkili olamadık şu ana kadar. Yani gerçekten orta alanda özellikle son 5 dakikadır top tamamen Pilsen'in kontrolünde. Orada top.
Oosterwolde karşıladı. Şimdi Talisca ile hızlı atak şansı. Talisca rakip yarı sahaya taşıdı. Talisca derin oynadı.
İyi top.
En-Nesyri karşı karşıya.
Mükemmel top. Mükemmel. Bitir.
En-Nesyri vur, En-Nesyri vur şuna En-Nesyri.
Ya bu vuruş değil ya. Senin solunda top.
0-0'dan devam ediyoruz. En-Nesyri.
Adamın attığı pasın ölçüsü kusursuz. Gir içeri. Ya bu kadar cılız bir vuruş yapma.
At, at baba ya.
Böyle bir maçta bu tarz pozisyon kaç tane bulacaksın? Yakaladın. Uzak direkt boş. Solunda top. Bu topun vuruş hızı, vuruş gücü bu kadar mı olur ya?
Talisca inanılmaz bir pas attı savunma arkasına.
Pasın ölçüsü oyuncu var. Ona rağmen vuruşunu da yaptın. Bu vuruş köşeye gitse buralar bayram olurdu be. Ama hareket var.
John Duran. Atak tazeliyoruz.
Şimdi
Bir kez daha top Fenerbahçe'de. Asensio. Marco Asensio. Asensio pası sol tarafa.
hocam kes.
Szymański baktı ceza sahasına.
İyi orta.
İyi orta. Gol mü? Hayır. Hayır Fred.
Fred yapma Fred. Ya 2 dakikada 2 tane %100 gol ya.
Bu nasıl kaçtı baba ya?
Arkaya ben Szymański'ye geldiği anda Fred'in topu ayağının içine atacağını o kadar iyi biliyorum ki. Fred yapma. İki tane oyuncu. Biri Duran, biri Fred. Bir dakikada iki pozisyon. İkisi de %100. Biri kalecinin üstüne, biri avuta vurdu. Yani iki değişiklik, bir anda üç değişiklik takımı Acayip ateşledi.
Çehresini değiştirdi ya.
Ya ayak içi bomboş Fred. Kaleyi tutsa gol. Bak bu vuruşun köşeye falan gitmesine gerek yok. Kalecinin ağzının içindesin. Topu kaleye vur. Çerçeveyi bul. Top ağlarda.
Gol dedik, ayağa kalktık.
Sen gole...
Eminim bütün izleyenler de ayağa kalkmıştır bu pozisyonda.
Hayır gol mü diye ayağa kalkman o kadar normal ki. Çünkü Fred gibi usta bir oyuncuya geliyor top. O kadar net bir pozisyon ki. Ya tamam top havada yere inmeden vuruyorsun ama hani o kadar yakın bir mesafe ki topu sen ayağını kapatsan top kaleyi bulsa kalenin yapabileceği hiçbir şey yok. Szymański de maçtaki şu ana kadar en olumlu bir hücum hattımız var.
Fred Alvarez.
Alvarez iyi top. Şimdi Duran kritik yerde top kaybı yaptık. Duran tehlike var kalemizde. Sol kanat boş. Savunma ilk topu kapattı.
Aman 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 aman. Of of of.
İkinciyi de kapattık.
Bravo sana anam anam.
Üçüncüyü kapattık. Aman aman aman. Yani nefesimi tuttum. Pozisyonu nasıl anlattığımı da bilmiyorum. Out'a mı gitti? Korner mi verdi?
Korner abi.
Ya bir top kaybı, bir basit top kaybı. Adamın önü bomboş. Buradan şut denedi, savunmadan döndü. Bir daha önünde kaldı. Ayağıyla çıkardı. İkinci pozisyon korner. O son atlayan kim topun önünde?
Skriniar, Skriniar, Skriniar.
Skriniar mı? İnanılmaz ya. Golü çıkardı. Önce Ederson, sonra Skriniar. Fenerbahçe tribünleri bu arada atmayın. Yani yabancı madde atmayalım. Deplasmanda oynuyoruz. Ceza almayalım. Deplasman tribünümüze yazık ya. Bundan sonraki maçlar için yazık. Avrupa'dayız. Deplasmandayız. Oyuncu korner atıyor. Neden yapıyoruz bunu ya? Yapmayın beyler. Rica ediyoruz yapmayın ya. Yani bunu atmanın şu anda bize ne faydası var ya? Ortalıkta zaten böyle bir gerilim de yok. Yani rakibin şu anda istediğini onlara vermiş oluyoruz. Zaten iyi top oynuyoruz bu bölümde. Hiç gerek yok ya. 75 olmuş dakika. Deplasman tribünü bundan sonra oynayacağımız hangi deplasmansa Brann mı?
Brown.
Brann deplasmanını buradan taraftar götüremeyeceğiz ceza alırsak. Kaldı 15 dakika. Fred tamam diyor. Git at diyor. Yani ben konuştum seyirci diyor. Lütfen rica ediyoruz. Bizi duymuyorlar ama hissediyorlardır yani bu dileğimi. Sevgili seyirciler anons istiyor değil mi?
Anons istiyor muhtemelen hakem de. Çünkü maç içerisinde senin de dikkatini çekmiştir, birkaç tane meşale
Bizden mi atıldı?
yandı. En azından tribünde, biliyorsun tribüne meşale.
Yapma be abi yapma Alvarez ya.
3 puanla dönmeyelim ama top kaybı orta sahada. Şimdi sol tarafa doğru pas. Drosimmi ayak içi direk. Drosimmi ayak içi direk. Neyse ki şans anı. Şimdi Asensio, Dveh dokundu. Alvarez. Yeniden Drosimmi atak tazeliyor Plzen. Plzen atakları devam ediyor. İki kişi arasından Dveh.
Yani
Top dışarıda neyse ki.
bu bölümde
Köşe vuruşu bekliyorlar ama şans anı bu kez kalemizde. Bakalım pozisyon tekrarına. Evet, Adu.
iyi vuruş yani. Buna yapacak bir şey yok kalecinin de.
Ayak içi uzak köşeye. Prince Adu.
Burada bu fırsatı vermemek lazım. Yani çok top kaybı yapmaya başladık yine Umut bu bölümde.
Top direkten oyun alanına geldi. Devamında Adu Son hamle yaptı ve top dışarı çıktı. Şimdi kale vuruşunu Ederson'da kullanacak.
Archie Brown bir pas açısı verin artık Archie Brown'a. Sol çizgiye doğru taşıdı. Ortasını da yaptı.
İyi orta. İyi orta.
Talisca!
Vur.
Döndü onunla. Vur! Duran! Boşta kaldı kaleci. Talisca inanılmaz yükseldi. Kafayı vurdu. Müthiş orta. Gerçekten yani Archie Brown kafasına kondurdu. Çok iyi sıçradı. Vurdu kaleci. Topu son anda çeldi. Çok iyi orta. Müthiş kafa. Kaleci. Ah Duran.
Köşeye gitmez ki ya.
Çok zor pozisyon. Duran topa yattı ama kötü bir vuruş. Faul olması lazım. Bravo.
Evet.
Faul bizim.
Hemen alalım topu, hemen alalım topu.
84 oldu. Ya maç bize geliyor beyler. Maç bize geliyor. Ya tamam bir puan kötü değil ama neden 3 olmasın?
Vallahi geliyor ya.
Neden 3 olmasın? Talisca ayağı oynadı. Şimdi sol çizgi.
Hadi nene yersin ya.
Nene birebir git üstüne.
Nene yersin ya.
Birebir yakaladı. Sıyrılırsa tehlike olur. Nene gitti.
Hadi pır pır.
İçeride Duran var. Nene destek bekledi. Arkasında Fred. Tekrar Fred dön geriye. Asensio boş. Şimdi Alvarez. Alvarez dön artık Asensio'ya.
Kimse yok.
Döndü Asensio'ya. Tek top Skriniar'a. Rakip alana yerleştik. Alvarez yine bak yine sıkıştırdılar etrafımızı. Yine pas kanallarını kapattılar. Kalecimize kadar dönmeyelim.
Dönmeyelim, dönmeyelim geriye.
Dönmeyelim. Archie Brown. Orada hata yok Archie Brown. Orada risk yok Archie Brown. Ver pasını Fred yerden. Çok iyi top.
Çok iyi. Şimdi git, şimdi git, şimdi git, şimdi git.
Archie Brown git. At git oradan. At git açma ayağından. Sıyrıl ondan. Ver pasını. Duran boş. Duran. Al önüne Duran. Arkasına attın Archie Brown. Al önüne şunu. Al önüne. Kötü pas. Bir daha bizde kalır mı? Kalmadı. Var hakem avantajlıydı. Araya Asensio'ya bıraksa güzel olurdu. Döndü yine Fred'e. Talisca gösterdi kendini. Fred'lerin Jhon Duran.
Evet.
Jhon Duran!
Evet, evet.
Yerde!
Penaltı hocam.
Yerde!
Penaltı hocam.
Yerde. Yerde. Jhon Duran yerde. Vermeyecek. Vermedi. Jhon Duran yerde. Hocam bekliyor musun? Dinliyor musun?
Bakıyor musun? Ne yapıyorsun hocam? Hadi.
Bekle diyor.
Hocam yok 8 saniye şey yapıyor abi.
Hocam formadan çekiyor.
Ne yapacak hocam ya da? Ne yapacak da?
Formadan çekiyor ya. Ya penaltının kralı ya. Ya uyarmayacak mısınız ya?
Ne yapacak da? Ne yapacak da? Ne yapacak da?
Uyarmayacak mısın? Uyarmayacak mısın ya? Ulan bir kere hakemden yüzümüz gülmedi be.
Ya sen şaka mısın ya?
Allah kahretsin ya.
Bu nedir ya?
Allah kahretsin ya. Ayıp ya. Uyarmayacak mısın? Var yok musun ya? Ya var odası diye bir şey yok mu ya? Bir kere de doğruyu çalın ya. Ya abi adamın formasını çekmiş eve götürüyor ya. Vallahi yemin ediyorum. Ya yine sinirim tepeme çıktı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Baba şortu aldı.
Vallahi yemin ediyorum %1000 penaltı ya. Ya Hollandalı hakem.
Abi böyle bir şey yok ya.
Senin var ya yatacak yerin yok ya.
Böyle bir şey yok ya.
Yemin ediyorum.
Var ya. Böyle bir şey yok ya.
Ya hayır var neden çağırmaz? Geri dönemiyor muyuz?
Hayır şu pozisyonu nasıl şey yaparsın ya? Dinliyor mu?
Ne oldu?
Ya çağırdılar!
Gidiyor. Yes be! Yes be!
Çağırdı be!
Yes be! Yes be!
Çağırdı be! Çağırdı!
Yes be!
Futbolun adaleti olsun artık. Çağırdı.
Of!
Of be çağırdı. Allah'ım çağırdı.
Of!
Golü de çağırdık. Umut Allah aşkına ya. Ya sen bunu nasıl görmezsin ya? Adam şortunu aldı götürdü.
Lindhout. Lindhout.
Hayır hayır. VAR'daki hakemi söyle bana.
Onu da söyleyeyim.
Var.
Higler.
Hocam şuraya bak. Bu ne? Bu ne?
Net penaltı bu ya.
Bir de oyna diyor.
Net penaltı. Net.
Maçtan sonra çağır, çekersin formasını istersin. Bu ne?
Of.
Bu ne?
Deniz Higler.
Hocam.
Ver hocam.
Hocam ver.
Ver hocam. Come on.
Hocam gözünü seveyim ya.
Hocam hadi hocam.
İzledin.
Hocam şaka mısın ya? Aa! Oo! Ne? Nasıl ya? Baba yok ya.
Abi adamı çağırdılar yine vermedi ya.
<laughs> Baba bu ne ya?
Ya bu da bizi buldu ya.
Bu ne ya?
Adamı çağırdı, penaltı var dedi, izledi yine vermedi ya.
Baba şaka mısın ya?
Abi yok ya, ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Onları mı faul verdi?
Onlar başlatacak dedi. Abi bunun anlamı yok ki ya bu dakikadan itibaren.
Hayatımda VAR tarafından çağrılıp VAR'a meydan okuyan hakem gene bizi buldu ya.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Ya Allah kahretmesin, böyle bir şey olabilir mi ya?
Brosimmi,
Ya bu arada
Adu, Viktorıa Plzen atakta kalabalık geldiler bu kez. Ceza sahamızda pas. Fred vücudunu iyi kullandı. Top dışarıda, out. Ya inanılmaz ya.
Allah'ım Hollandalı hakeme bak ya.
Hakikaten inanılmaz ya.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Hakikaten inanılmaz ya.
Buna nasıl penaltı vermesi? Yani ben şunu soracağım. İlk faulü Duran yaptı falan mı diyor?
Bitirdi mi?
Niye vermemiş olabilir?
Baba şaka.
Faul yok diyemez de ilk faulü Duran yaptı diye onlara faul mü çaldı? Ya ben hayatımda...
O da çekti dedi herhalde. Yani buna penaltı vermemek için
Ya
başka bir şey olması lazım ya.
Türklere karşı bir ön yargısı var.
Başka bir şey olması lazım ya.
Başka bir şey olamaz ya bu.
Buna penaltı verme.
Ya bunlar... Bravo hocam.
Maç bitti.
Bravo hoca sana. Sana helal olsun be. Sana helal olsun be.
Evet. Fred de sarı kart görüyor.
Cezalı duruma düştü.
O da ceza <laughs> soruna düştü.
Onu da hedefledi herhalde.
İnanılmaz ya.
Ya 3 oyuncumuzu cezalı olanları buldu, seçti ve üçünü de cezalı duruma düşürdü.
İnanılmaz ya. Bu kadar.
Sana helal olsun Hollandalı be. Ya bizim Ivan bebeklerimiz bitmeyecek mi ya? Bizim Ivan bebeklerimiz bitmiyor. Yepyeni Ivan bebekler. Kaçıncı bu be? Kaçıncı bu? Kaçıncı? Bu sezon kaçıncı? Avrupa'da Bize karşı bu ön yargının sebebi ne acaba ya Türk takımlarında? İnanılmaz ya.
Vallahi böyle bir maç hatırlamıyorum.
Bunun hesabı bir yerde verilecek ama çok yazık ya. Çok yazık.
Böyle bir maç hatırlamıyorum.
Yayını noktalıyoruz sevgili seyirciler. Bir puanla dönüyoruz Çekya'dan.
Yazık, aynen.
Maç havasının burada sonuna geldik.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Elimize verdiler, elimize verdiler.